Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, Kuzey ben Ram. Bugün görüşürüz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Minigames'in bir bölümündeyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minigames'in bir bölümündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani Minigames'i sevmişsiniz. Ben de Minigames'i çekeyim dedim arkadaşlar. Bu arkadaşlar videoda katmayı, abone olmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Neyse biz hemen bir Minigames'imize girelim. Nerede lan? Heh, burada. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Minecraft'ta yani hani Survival Games videoları çekiyorum ya arkadaşlar. Orada arkadaşlar Bedran oyunda on dört diye bir kişi görürseniz o benimdir arkadaşlar. Tabi Bedran B'si büyük, O'su büyük arkadaşlar. Öyle oluyor. Bir de Premium serverde The, Def The Defer diye bakın. Şu at The Defer. O adı görürsünüz, o benimdir. O internet full çekiyor ha. Allah nazardan korusun ha. Vallahi Allah nazardan korusun. Kaç kere internetim gitti ya. Kaç kere internetim gitti. One, two. Allah vallahi internet gitti sandım bak arkadaşlar. Vallahi internet gitti sandım. Neyse bahsetmek istemiyorum. One, two, three, four. Hemen şöyle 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 yapalım arkadaşlar. Onların ağzına sıçacağız. Onları resmen ok yerinde bok atacağız yani. Ne olduğunu şaşır, ne olduğunu şaşıracaklar yani. Ne oldu, üstüme üstüme boklar geliyor diyecekler. Sonra da ben de evet bunları ben atacağım falan diyeceğim. Yani ne diyorum lan ben. Neyse. Şunları şöyle yapalım. Hadi go. Let's go bitch. Let's go. Siktir. Oha. Yuh artık. Hack mi var? Oha, hack var arkadaşlar. Hack var. Öl artık be. Tamam tamam, çıkıştı çıkıştık. Oho. Oğlum bunlar ölmüyor. Oh be, öldü.
Orada bir kişi yok mu? Tamam. Nasıl ölmezsin sen ya? Oho. Bok gibi öldü. Uf. Var ya adam için kend-, adam, adam o geliyordu. Kendimi feda ettim yani orada. Aksiyon filmlerindeki gibi bak şu için. Şu Kürt için. Hadi bitiyor ko-, combat time. Uy mis gibi. Ne çekti be. üç yüz altmış B dönüşü. Bum bum. Aa bak. Bu ittak. Pardon arkadaşlar, kulaklık çıktı. Sen ne yapıyorsun dayının oğlu? Oho, lag oldu. Ben ne yapıyorum ya? Şunlarınkini yardım yapayım. Goodbye. Kaç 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 kaç. Kaç. Siktir be, korktum. Vehi. İyi yapmışlar ha. Bu şükürdü. Şu nutluğu görüyorsunuz mu ya? Uy, headshot. Double kill. Uy, tutmadı. Ay beni öldürmeye çalışıyorlar ya. Ben burada tek başıma savunuyorum ortalığı. Yalnız var ya, çok pis oynuyorum şu an. Us. Headshot. Aa, tüh orada. Şimdi sıçtım ağzına senin de seni. Siktir. Adam gözümün önünde öldü ya. Uy, öldün sen. As. Oo, ben de onu mu öldürdüm? Galiba. üç yüz altmış B dönüşü. Hey. Tüh. Hadi bu it gençler. Çok hemen yapmam gerek. Adamların taktiği yapacağım. Ay bizim adamların taktiğini yapacağım. Gençler gelin. Hayır hayır hayır. Tamam yeter ya. Uf! What the fuck? Sen öldün piç. Nigga. Oha nasıl öldüremedim lan ben onu? Nigga. Abi what the fuck? Abi ben onu nasıl öldüremedim ya?
Uf. Headshot. Dur dur. As. Abi kötüleştim. Sıçıyorlar ağzımıza. İbneler, ibneler. Keşke kılıç seçseydim. Kürt, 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 Kürt. Neyse başka bir games'imize girelim arkadaşlar. Uç. Boom Lovers'a girelim ya. As. Mouse gitti sandım ya. De laglar laglar. Boom Lovers kafa sallıyor. Girme diyor. Girme. Ve boom. Hangi takım atmış bizi? Mavi. Aynen mavi atmış. Bak şimdi. Ya günlüğü kullanmışım. Na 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 na. Ben kırmızıya girmek istiyorum. Kırmızıya girmişim. Çünkü kırmızılarda ultra var. Aynen. Aa keşke altın seti seçseydim. Fov. Hop. Güm. Nasıl ölmedi? One, two, three, four, güm. Boom. Abi bayrağın üstüne çıkmış adamlar. Dur bak. Birazcık daha alta. Oha. Oh! Havada patlattılar. Oh my god. Neyse. Dead Tag oynuyoruz mu? Hadi Dead Tag oynayayım bari ya. Oynamazsanız da Micro Battle'a gireceğim. Haydi. Ding. Micro Battle. Micro Battle'da oynuyorsunuzdur tabi. Adamlar Micro Battle hastası. Abi Manisa'da çok feci rüzgar esiyor. Başlar Manisa'da oturuyordum. Onu da söyleyeyim. Beni yeşil almış. Sen? He? Oğlum bu ne biçim? Durun şimdi bak. Neyse şarkı söylemeyeceğim şimdi. Telif falan yeriz. Allahu Akbar.
Valla kışta çabuk yine oraya gitmem gerek. Asedo. Burada yerim sayım yapıyorlar ya şekil. Rimera. Ase. Oh! Yavaşlatamadı. Çabuk acil acil. Yetişemeyeceğiz. Kürt. Yeşiliz. Yes nigga. O maviler ölecek. Mavilerde lag var. Ben neden kılıçlıyı seçmedim ya? Sen de kırık. Al. Oh. Maviler bize baskına gelmiş. Siz kime baskına geliyorsunuz lan? Amına. Durun. Kaç, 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 kaç. Uy. Bana yalnız blok lazım hacı dayı. Şşt, blok atın. Neyse ben burada dururum. Siktir. Makro. Makro. G G S makro. Uhu. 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 Oh my god. Nasıl çaktım lan ben onu? Fuck. Canım azdı, haksızlık. Canım azdı. Ee, başka sen ne yapıyorsun ha? Şu quest'e girmeyeceğim ya. Runner. Yok, Dragons oynuyorsunuz mu? üç, iki, bir. Güm. Aynen oynuyorlar. Aferin. Ben şu Dragons'u çok seviyorum ya. Ne bokuna iki bin on amalık. Tabi birazcık kasabilir. Allahu Ekber. Yavaşlatamadı. Hadi bakalım. Yine deneyik. Asedo Himera Asedo. Hoppa, mis gibi yavaşlattı. Go. Yine altın seti seçemedik çünkü okçu altın setti. Biz deri set garibanız biz. Arıyor siz gariban olmak. E, göt kadar ad adam Osman.
Okey. Ee, ben şurada durmaya tercih ederim. Aynen burada durmaya tercih ederim. Oh shit. Berko down. Tek. Tek yedik. Çık hadi çık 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 çık. Tek yedik. Konuşmak bile ne istemiyorum. Runner oynayacağım. Hadi girebilirsin. beş, dört, üç, iki, bir. Runner'da oynuyorlar lan. Şanslı günümdeyim. Jumper tabii ki de para etmiyor. Uho. Ay çabuk göle gitmem gerek. Oradan atlamam gerek benim. Haydi let's go. Oh my god. Boom. Değmedik be. Hadi kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi bir kasma yaşanabilir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Yok lan kasmadı. Bak pezevenge bak. Ve lag oldu ama. Hem de fecili lag oldu yani. Öyle böyle değil. Kasmıyor ama lag oluyor. Haydi. Haydi. Hayır, hayır. Jumper neden kullanmadım ben ya? Ne yapıyor la o Kürdi? Kürt zaman geçiriyor yavaş yavaş. Super Paintball. Pilar Break the Dog. Hadi beş, dört, üç, iki, bir. Bu da arkadaşlar son oyunumuz olsun. Ya lanet şey ya. Arkadaşlar Super Paintball oynayalım, sonra arkadaşlar videomuzu bitirelim. Ben şu adamı üstüme aldım. Haydi Super Paintball'da. Süper süper Paintball'da.
on ikiliye gir. on birliğe işte. Abi bana games verin ya. Şu shotgun'ı olacağım. Şu arkadaşlar rifle tekli galiba. Aynen galiba. Shotgun pompalı. Machine gun taramalı. Sniper da nişancı, yani sniper normal keskin nişancı.